Make, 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 make the ground shake.
Gelen giden çok kanka.
İndi ama.
İleriyi ben bağlıyorum.
Kanka üste, üste doğru insek ya, üste doğru.
İleri doğru inin abi, dağılın buradan. Ben bir silah alırsak hallederiz.
Ben niye böyle çok geç indim ya?
Kanka ben silah aldım. Nerede adam?
Kanka Uğur bekle Uğur.
Tepedeler.
Yapma ya.
Karda mısın lan?
Ya cover'da bana gel, bana gel. Oyna oyna. Uğur oyna Uğur oyna Uğur oyna.
Enemies ahead!
Orada bak şey. Helal.
Kim Enes? Helal.
Bir kişi daha var.
Geliyor. Bir iş daha var.
Daha vardı herhalde.
Nerede?
İki kişiydi buraya.
Ha tamam, iki kişilerse tamam o zaman.
Yok bunlar bitti kanka direkt.
Tamam kanka o zaman.
Hala gideyim kaldırayım ben. Neresi lan?
Dur dur. Halil abiyi kaldırmaya gideyim ben.
Tamam kanka pustum.
Sen loot'unu yap kanka, ben Halil abi.
Enes kardeşim yargıladı.
Burada kit var kanka hemen.
Enemies ahead!
Abi işte yayıncıyla oynayınca farklı oluyor. Adam akıllı oynadı.
<laughs>
Hemen arkadan soldan gitti.
Adam hem oynuyor hem yayınlıyor. Boşa mı yayıncı ya?
Kanka şunu da alırsın.
Allah helal olsun Enes.
Estağfurullah kardeşim.
Eyvallah.
Gerçekten güzel oynuyor.
Sizin gibi güzel kardeşlerimin yanında cesaretleniyorum daha çok. Öldürecek. Hayır hayır hayır.
Ben de öldüm. Helal. Şey atıyorum oraya doğru. Sonic.
Kanka oranın alt tarafında vardı herhalde adam. Sağ alt tarafında. Bu zili sıkıyordu ona. Gördüm. O ne lan?
Adam var arkada.
Enes sana bırakıyorum Enes gel.
Botsa alırım kanka, değilse sıkıntı.
Şurada kanka.
Enemies ahead!
Bot değil ya.
Ne düşürmüş onun leşini al. O araba kimdi o?
Uğur araba, Uğur araba almaya gitmişti ya kanka.
Araba. Tamam bana geldi.
Araba geldi kanka bu arada.
Enemies ahead!
<laughs> Ölmüşüm, siz beni almışsınız.
Kanka fazla kalmadılar ya.
<laughs> Kardeşlerim sağ olsun.
Ama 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 bu sefer ölmeyeceğim
Ya yeter yeter. Araba getirdiler bizi.
Yürü yürü yürü.
kardeşim, geliyorum.
<laughs> Kanka yürü yürü yürü. Luta saldır luta. Abi yemin ediyorum Seyhan'ım A
Abi bir de bize bırakın
Ne güzel
F K'ymış, sıkıntı yok.
ya, ayıp ya.
ne güzel düştüler ha.
Geliyoruz mu yani şimdi? Plan ne? Abi geliyoruz ya, sıkıntı yok.
<laughs>
Ne güzel düştüler önlerimize.
Neyse hep senin önüne düşüyor Halil.
Burada bir Ne oldu?
Vallahi ya. Bu şeyden. Baba sprey güzel atarım.
O aga güzel vuruyor. Nereden vuruyor?
Enemies ahead!
Baydım şura.
Süpersin. Kanka şu canım.
İki, o oynamamız lazım oraya. Oynamamız lazım oraya. Oynamamız lazım.
Oyna kanka, oyna oyna gel.
Oynayalım oynayalım.
Oyna geliyorum.
İki kişi herhalde orada.
Ben cam basıyorum.
Info versene bir daha. Gördüm.
Yine baydım, yine baydım. Gidiyorum ben, gidiyorum. Haydi Uğur, haydi Uğur.
Bir tane şey attım. Bir dakika abi, ses atıyorum öne.
Kanka canı yok, canı yok, canı yok. Canı yok şuradakinin.
Enemies ahead!
Bitti.
Öldüler mi? Ay süpersiniz.
Yok bitmedi, bitmedi, bitmedi.
Nerede sıkıyor? Gördü. Aşağı atladı herhalde.
Aşağı atladı, aşağı atladı.
Uğur bitti mi?
Bitti.
Adamsın. Nice kanka.
Helal, bitti.
Şimdi kanka ben şu arkadan bir scope mu A V M tarzı bir şey gördüm. Ben onu bir yesem kanka müsaadenizle.
yedi altmış ikiniz varsa Groza'ya geçerim ya.
Kanka iki yüz elli beş yarısını veririm kanka.
Oyun kastı. O zaman Groza'ya geçeyim.
Aha. Yele bir alayım da.
Araba.
Enemies ahead!
Sağlam olalım.
Önüme düştü.
O öldü kanka. Burada bir tane motorlu vardı. Şuraya bir tane buggy'li
Enemies ahead.
Helal.
gitti. Bir tane buggy'li gitti.
Enemies ahead.
Enes söylesene yedi altmış iki.
Kanka attım şöyle yüz tane. Şurada bir loot var kanka istersen.
Enemies ahead.
Yok gerek yok.
Yani bilmiyorum kanka.
Buggy evlere mi girdi?
Buggy bu taraftan doğru gitti ama bir anda şeye fokuslandım ben.
Enemies ahead.
Motorluya fokuslandım. Tek başınaymış o keko. Buggy'li de tekti kanka. Buggy'li de şurada.
Enemies ahead.
O da öldü.
Oo.
Yok mu bir son kilo almam?
O da orada aynen. Al al Enes kardeşim. Tabii seni alacağım burada.
Nerede?
Enemies ahead.
Kralsın. A V M kanka. Quick A V M.
Ben ekip oluyorum.
Bir saniye çıkar kafayı. Ben de kanka. Ben de, ben de, ben de.
Bak oraya bir bomba attım, inşallah gitmez.
Arka kaçtı.
Kanka canı çok az, canı çok az.
Ben de kanka, ben de sıkıntı yok.
Arkandayım.
Be.
Helal. Helal kardeşim benim.
Elinize sağlık kanka.
Yok yok yok.
Bakalım tamamdır. Kaydı durduralım. Çok güzel bir oyun çıkardık. Elinize